Start verildi ve koşulardan ilki başladı. 7 numaralı Matrix 2,5 boy geç başladı yarışa. Koşunun liderliği için ön tarafa gelen 6 numaralı Like the Stars oldu. İçeride 4 numaralı Lion Song ikincilikte. 2,5 boy kadar geride içeride 3 numaralı GUTSHOT, dışında 5 numaralı Fast Dancing Girl. Bu safkanların da 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Matrix, hemen arkasında 8 numaralı Angel of the South, dışında 2 numaralı Minigun sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerinden çıktı. 1,5 boy farklı yarışın lideri 6 numaralı Like the Stars, ikincilikte 4 numaralı Lion Song var. Üçüncülükte 5 numaralı Fast Dancing Girl, 1,5 boy kadar gerilerinde. Ortada 3 numaralı GUTSHOT ilerliyor. Gutshot'ın 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Matrix, içeride 8 numaralı Angel of the South, 1 boy kadar gerilerinde 2 numaralı Minigun sırasıyla son 800 metreye girildi. Yarışın lideri 6 numaralı Like the Stars 1,5 boy farkla önde. İkinciliğe dıştan 3 numaralı GUTSHOT girmeye çalışıyor. İçinde 4 numaralı Lion Song var. Bu iki attan 2,5 boy geride 7 numaralı Matrix dördüncülükte. 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Fast Dancing Girl sırasıyla son 600 metreye girildi. Lider 6 numaralı Like the Stars 1,5 boy farkla önde. İkincilikte 3 numaralı GUTSHOT. Üçüncülükte içeride 4 numaralı Lion Song sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. 2,5 boy farkla yarışın lideri 6 numaralı Like the Stars. İkincilikte 3 numaralı GUTSHOT vardı. İçeriden de 4 numaralı Lion Song'un gayretleri var. Son 200 metreye girilirken 6 numaralı Like the Stars yarışın lideri, fark 2,5 boy kadar. 4 numaralı Lion Song ikinciliğe yerleşti. Düzlüğün kalan metrelerinde farkı kapatmaya çalışacak ancak fark açılmaya başladı. 6 numaralı Like the Stars 3 boy farklı önde. 6 numaralı Like the Stars kazanıyor. 4 numaralı Lion Song ikinci oldu. 3 numaralı GUTSHOT üçüncü. 2 numaralı Minigun dördüncü. 7 numaralı Matrix de koşudan beşinci olarak ayrıldı. 6 numaralı Like the Stars İzmir'de yapılan ilk koşuyu Muhammed Mirbilgin'le kazandı.